bir Kasım Pazartesi, Cumhuriyet Gazetesi. Mehmet Ali Güller. Neo-Abdülhamitçilik. Rusya'dan S dört yüz, Rusya'ya karşı SİHA. İstediğim ülkeden silah alır, istediğim ülkeye silah satarım diyebilmek elbette her egemen devletin hakkıdır. Ancak bu ilkeyi uygulayabilmek için dış politikada bütünlüklü bir stratejiye sahip olmalı ve taktik hamlelerinizi o stratejiye uygun olarak yapmalısınız. Stratejiniz yanlış olduktan sonra taktik hamleleriniz doğru olsa bile bir işe yaramaz zira. A K P iktidarı Rusya'dan S dört yüz almayı nasıl gerekçelendiriyor? İçeriye daha çok egemen devletim istediğim silahı alırım diyor. Haklı. Ya dışarıya? Amerika'ya da sen bana Patriot satmadığın için Rusya'dan S dört yüz almak zorunda kaldım diyor. Zayıf argüman, net olmayan tavır, ikircikli tutum. Peki Ukrayna'ya SİHA satışı? Rusya'ya şu mesajı veriyor. Nasıl bir NATO ülkesi olarak senden S dört yüz alıyorsam Ukrayna'ya da SİHA satabilirim. Amerika'ya da şu mesajı veriyor. Tamam, Rusya'dan S dört yüz aldım ama senin Rusya'ya karşı cephe ilan ettiğin Ukrayna'ya da silah satıyorum. Bu A K P'nin dış politikadaki Neo-Abdülhamitçiliğinin silaha yansıma biçimidir özetle. Rusya ile işbirliği yaparak kendisine alan açan, bu işbirliğini Amerika ile pazarlığında kullanan, iki büyük gücü de Avrupa Birliği ile dengelemeye çalışan. Neo-Abdülhamitçilik, Rusya'dan S dört yüz alarak Amerika ile ters düşmeyi, Amerika'nın Rusya karşıtı cephesi Ukrayna'ya silah satarak dengelemeye çalışıyor. Ancak sonuçta her iki tarafla da ters düşmüş oluyor. Moskova, Ukrayna'nın Donbas'ta Rusya yanlılarına karşı SİHA kullanmasına tepkili. Kremlin sözcüsü Peskov, Rusya'nın Astana ortağı Türkiye'ye karşı oldukça diplomatik bir dil kullandı. Türkiye ile gerçekten iyi ilişkilerimiz var. Ancak mevcut durumda Ukrayna ordusuna bu tür silahların sağlanmasının temas hattında durumu potansiyel olarak istikrarsızlaştırabileceğinden endişe duyuyoruz. A K P iktidarının Moskova tepkisine karşı savunması ise Neo-Abdülhamitçiliğin bir kez daha çok taraflılık değil, çok tarafa taviz anlamına geldiğini ortaya koydu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun savunması şöyle. Bir ülke bizden, başka bir ülkeden almışsa o silah daha fazla Türk ya da Rus ya da Ukrayna silahı olarak anılamaz. Bir devlet bizden bunu satın alıyorsa o daha fazla Türk ürünü değildir. Belki Türkiye'de üretilmiş olabilir ama Ukrayna'ya ait. Türkiye bununla suçlanamaz. Çavuşoğlu'nun savunmasının devamı daha da vahim. Bazen terörle mücadelemiz sırasında farklı ülkelerden farklı silahlarla karşılaşıyoruz. Rusya'da dahil olmak üzere. Biz asla Rusya'yı suçlamıyoruz. Ukrayna'da bizim adımızı kullanmayı bırakmalı.
Üstelik iki kere vahim. Hadi Ukrayna'ya bizim adımızı kullanmayın demelerini geçtik. Ancak bir ülke terör örgütüne silah sattıktan sonra artık o silah o ülkeyle anılmaz, terör örgütünündür şeklindeki savunma Türkiye'nin kırk yıllık argümanını zayıflatmıştır. Bu savunmayı yapan A K P iktidarı örneğin P K K'nın elindeki silahlar nedeniyle NATO müttefiki Amerika'yı nasıl suçlayabilecek artık? P K K'nın elindeki Amerika silahları artık Amerika'nın değil P K K'nın mı denilecek yani? Sonuç, A K P Rusya'dan aldığı S dört yüzü Amerika'nın tepkisi nedeniyle hala çalıştıramıyor. Rusya'nın tepkisi nedeniyle de Ukrayna'ya sattığı silahı savunamıyor. Müşterisine benim adımı kullanma diyor. Çünkü ortada bütünlüklü bir strateji yok. Oysa Türkiye bölge ve Asya ülkeleriyle işbirliği yapacaksa bunun gereğini yapmalı. Amerika'nın Rusya karşıtı planlarında olmak, Amerika'nın Rusya'ya karşı açtığı Ukrayna cephesine destek vermek, Amerika'nın Karadeniz odaklı Rusya karşıtı master planını onaylamak Türkiye'nin çıkarına değildir. Tersine Amerika'nın bu hamleleri Karadeniz bağlamında Türkiye'nin çıkarlarını da hedef almaktadır. Not bir. A K P iktidarının Birleşmiş Milletler'de Amerika-Fransa ikilisinin öncülük ettiği Çin karşıtı çağrıya destek vermesi, Çin'in Suriye'deki Türk Silahlı Kuvvetleri varlığına tepki açıklamasını getirdi. Ankara'nın bundan da çıkarması gereken dersler var. Not iki. Erdoğan'ın Amerika bayrağı önünde, Biden'ın Türk bayrağı önünde poz vererek başladığı Roma görüşmesi, özetle diyalog var, mesaj var ama çözüm yok şeklinde sonuçlandı.